Hareketimiz push down. Hareketi triceps kası için yapıyoruz. Evet, bu şekilde ağırlığı tuttuk. Avuç içlerimiz aşağıya bakıyor. Dirsekleri vücudumuza yapıştırdık. Evet, ön kol yere paralel bir şekilde olacak. Bileklerimiz kırık olmuyor arkadaşlar. Bu şekilde bilek kırıklığı yapmıyoruz. Bilek olabildiğince düz pozisyonda duracak. Buna dikkat ediyoruz. Evet, belimiz kambur olmuyor. İndiriş yaparken kambur bir indiriş yapmıyoruz. Belimiz olabildiğince düz. Bu pozisyon harekete başlangıç pozisyonu. Evet, durduk. Aşağıya itiş yaparken nefes veriyoruz. Ve trisepsimizi sıkıyoruz. Tekrar yavaşça nefes alarak aynı başlangıç konumuna getiriyorsunuz. Bu şekilde tekrar itiş yaptık. Nefes alarak kaldırıyoruz. Yapılan en büyük hatalardan birisi de bunu daha fazla kaldırıp buradan aşağı itiş yapmak. Buradaki koltuk altı mesafesini açmıyoruz. Dirseğimizi merkez noktada belirledik. Ön kol yere paralel ve hareketi bu şekilde aşağıya itiş yaparak hareketimizi tamamlıyoruz.